Size değişik bir şey göstereceğim. Balıklar nerede lan? Ya bütün batık balıklar gitmiş. Yuh. Aa, burada. Ne oluyor burada? Şimdi size mükemmel bir şey göstereceğim. Uy, çok iyi ölmedi mi? Bir şey yok mu? Ha, daha ölmüş. La siz de gelin. Daha burada bir sürü var. Ana. Onu göremedik. O düşüyor. Şuraya da kırdım. Hadi. Bekliyorum lan sizi. Gelsenize. Ana düşüyor. Hadi düş. Ha, göremedik. Neyse gördük biraz. Hadi sen de düşeceksin. Ana gitti orada. Tam yapamadım.